Ağlıyorsun Elif?
Annem bütün kalemli eşyalarımı attı.
Aşağıya mı attı? Ya ben ne yapabilirim anneciğim? Vermeseydin elini, biliyorsun attığını. Bunu da atıyor ya. Elif in aşağıya alsana kızım. Bak elinden de çekiyor. Kızım in aşağıya alsana. Niye almıyorsun Elif? Bakalım ne atmış. Şurada bir dakika bakayım aşağıya. Ne atmış? Ağlama tamam bir dakika. Görünmüyor ki buradan hiçbir şey.
Makasımı, tahtamı, ondan sonra iki kalemlerimi.
Hepsini mi attı? Ya Elif.
Etkinlik eşyam varsa attı.
Hepsini mi attı? Tamam bir dakika ver. Oğlum bunu da mı atacak ya? Elif bunu da atıyor. Ne yapacağım şimdi?
Nerede onun arabası? Onun arabası nerede?
Arabasını mı atacaksın? Hii, atma. Elif sakın. Elif atma. Hayır. Atma anneciğim atma.
Atacağım.
Elif atma. O seninkini attı diye sen de mi atacaksın kızım? Atma ya. Günah anneciğim. Bak zaten bütün arabaları kırıldı aşağıda ya. Niye atıyorsun? He? Şımarık ya. Aha eyvah atıyor. Onu da atacak. Onu da atacak.
Dur bak bak.
Bırakma bırakma.
Bakın göstereyim bir dakika bir, gö bir gösterelim.
Elif izin verme. Elif izin verme. Alsan elinden. Atmasın. Atmasın. Ya bak kafasını duvara vuruyor ya. Hadi in de al aşağıya kızım hadi. Hadi in de al gel eşyalarını balkondan. Elif. İnip alsana kızım.
Aa,
Başka bir şey daha atacak o zaman. Bak yine senin eşyanı atacak Elif.
o benim eşyam değil ki.
Bu senin değil mi? Senin paranın ucu. Atacak onu da atacak eyvah.
Atsın bana ne?
Atmaya gidiyor. Atıyor Elif. Elif atıyor Elif versene oğlum. Atma atma. Elinden alınca da ağlıyor ya.
Kediler de aşağıya bakıyor oradan bir şey mi geliyor diye.
Ya al ya. Atıyorsan at ya al. Kediler de mama zannediyor. Bak şimdi nasıl seviniyor ya. Ah bana vuruyor bir de. Bir de bana vuruyor. Poyraz.
<laughs> Bak atarım arabanı.
Atma oğlum. Bak şuna ya. Bir de attıklarına bakacak şimdi. Nereye attım acaba diye. Her şeyi attı. Ne yapıyorsun?
Lan tırmanıyor.
Tırmanmayı da öğrendi Elif bu buradan. Çok tehlikeli artık. Tamam mı? Poyraz'ı yalnız bırakmamamız gerekiyor. İn aşağıya. Elif senin boyun uzun. Senin boyun uzun. İn aşağıya. Şuraya bak ya. Panonun çerçevesini ne hale getirdi. Bak Poyraz hadi gel topla oynayalım.
He anne topu da atsın tam olsun.
Ya zaten topu dün attı baban indi aşağıya aldı ya. Hadi oynayacağız oğlum oynayacağız. Tamam mı?
He.
Atma atma.
<laughs>
Atacak ya onu da atacak Elif.
Ben buradan koruyucuyum.
Saldırıyor. Sen sakın bırakma atmasını. Tamam mı? İzin verme. Ya ne yapıyorsun? Atıyor onu da. Tam çık atsın. Çık ağlıyor ya.
Tamam tamam. Hadi at.
Tamam bırak atsın da içeri atmasın.
Bir dakika arkadaşlara bir göstereceğim. At.
Kızım neyi göstereceksin? Atıyor işte.
Dur bak atmasını göster.
Eyvah. Gitti gitti. Gidiyor gidiyor. Eyvah ya şuna bak ya inatla gönderecek onu. <gasps> Gitmiyor.
<laughs>
Şimdi atacak eminim.
Gitti.
Gitti gitti gitti. Bakayım ne attı? Top aşağıda. Elif kalemler de aşağıda.
Anne.
Hadi git de al gel. Hadi.
Çok alırım. Hayır ya. He o bu.
Ya balonu da atıyor. Aa!
Oha ya.
Ya bir dakika düşecek şimdi. Balonu da atıyor.
Seni de atarım he.
Poyraz.
Babamla beraber seni de atarım.
Ya atma oğlum, atma ya, atma ya. Atma bak şuralar hep balon dolu, görüyor musun?
Evet.
Hepsini atmış. Ağlıyor bir de ya elinden alınca da.
Heh, aynen, aynen. Bir mandal, bir fare, bir benim, bir benim piyano şeyim.
Bak bak eline bak. Bak bak bak.
Hepsi gidiyor.
Ya atma. Aa, attı. Balon da gitti aşağıda. Eyvah balon da orada Elif.
He anne bir kalemim de burada bak.
Kalem de mi var orada? Hadi aşağı in de al hadi gel.
Hayır.
Gel anneciğim ya çöpü de atıyor ya sen ne yap?
Lan.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Elif bu her şeyi atıyor.
Anne.
Onu da attı. Gülüyor bir de gülüyor bir de bir de gülüyor bir de. Bir de gülüyor. Ya bir de gülüyor.
Peçeteleri de atacağım.
Atma.
Anne bir peçete verir misin?
Sepeti mi atacak yoksa?
Tövbe.
Çöpü de atıyor.
Anne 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 arabası.
Hayır arabayı atma, kırılıyor. Araba kırılıyor.
Ya anne verdiğimiz para yazık.
Kırılıyor. Bak şimdi ağlıyor, atamayınca da ağlıyor Elif. Nerede? Çöpü de attı aşağıya. Eyvah. Poyraz. Bak. Onu da attı. Bir de gülüyor ya. Bir de hoşuna gidiyor ya. Poyraz Ali.
Ya anne içeriden burası oyuncak yapışmış. Bak.
Ay. Heyecandan ne yapıyor baksana.
Lan oyuncak yapışmış suratına anne.
Onu da attı. Aa!
Anne bak suratına ne yapışmış.
Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun ha? Bunları da atıyor. Ver, ver onu atamazsın. Ver atamazsın onları. Onları atma.
<laughs>
Ya sen kafayı mı yedin ya? Ya aa. Ağlıyor bir de. Sinirlendi, çok sinirlendi. Yapma. Yapma Poyraz. Şimdi kalkıp onu atacak. Eyvah. Poyraz Ali. Şşş. Her şeyi attın, daha niye ağlıyorsun? Bütün istediklerini attın işte. Aa. Ablası sen kalk hadi Elif gel. Gel aşağı git al. Hadi Elif.
Anne bak ne buldum.
Ne buldun anneciğim?
Anne bak bu burada haberde çıkmıştı. Diyordu ki zehirli ağaç herkese değişik değişik şekerler veriyor. Bana da bunu verdi.
Öyle mi? Ağaç mı verdi bu şekeri sana?
Evet.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Aa, rengine bak. Gerçekten ağacın rengi gibi.
Yapış yapış.
Elif bu da ne böyle? Hemen bunu geri koymamız lazım. Açmamalıyız.
Ben yiyeceğim.
Yeme bence Elif. Çok değişik bir şekere benziyor. Baksana biri büyük biri küçük. Küçük olanı mı aldın? Ee, bu ne oluyor peki Elif?
Ya da bunu yiyeceğim.
Bununla ne yapılıyor?
O jel böyle üstüne döküyorsun, yiyorsun.
Üstüne mi döküyorsun? Aa, aa, çok değişik bir şey. Ağzını kapatalım bence, bunu kullanmayalım. Hadi sen topi topunu aç. Tamam mı? Bunu hiç kullanmayalım bence. Ben bunu şöyle, çantam nerede? Şu çantamı kenarına bir bırakayım bakalım. Acaba topi topunun tadı nasıl? Ay ellerim yapış yapış oldu. Elif bu nasıl bir şeker böyle? Değişik bir şeker.
Açamadım.
Ver bakalım ben açayım şunu.
Dur aç.
Elif açtım işte şekerini. Hadi bak bakalım tadı nasılmış. Bak bakalım bir tuhaflık var mı?
Mm-mm.
Güzel mi?
Güzel, çok güzel.
El... Tamam anneciğim, bence bunu dökmeyelim, tamam mı? Dökelim mi?
Dök, dök, dök.
Deneyelim mi? Ya anneciğim ya bir şey yaparsa, ya sihirliyse?
Ya.
Tamam şöyle uzat bakalım bana. Hayır yere doğru şöyle. Şöyle heh.
Böyle mi?
Evet öyle uzat bakalım. Hadi bakalım deneyelim. Ya bu çok tuhaf bir şeye benziyor. Elif bu ne? Ay. Elif bunu yemek istediğine emin misin? Elif bence yeme.
Yiyeceğim anne, tadına bakacağım.
Tadına mı bakacaksın? Elif bence bakma onun tadına. Çok kötü duruyor ya. Şunun rengine baksana.
Aa.
Ya yeme dedim sana ya. Elif yiyor musun gerçekten bunu? Ay diline sürdü gerçekten de. Tadı nasıl?
Evet, güzel.
Kötü mü? Elif ben sana yeme demiştim ya.
Bir tuhaflık var.
Tuhaflık var değil mi? Söylemiştim sana anneciğim yeme diye. Ne yaptın ya?
Anne kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Midem bulandı.
Midem bir bulanıyor. Neden? Bu şekerle mi alakalı?
Ay, ay, ay.
Şekeri yere düşürdün. Elif ne yaptın? Al çabuk onu yerden. Al çabuk. Şu uzağa doğru atalım onu. Bunları ne yapacağım ya? Bunlardan nasıl kurtulacağım? Hadi gel şuraya bir, iki, üç deyince atacaksın. Hadi bakalım. Şimdi gel. bir, iki, üç. At. At anneciğim. Evet at.
Atayım mı?
bir.
Gerçek mi?
Kızım at. Evet. bir, iki, üç. Nasıl ya? Elif de şekerle birlikte kayboldu. İnanmıyorum. Elif nereye gittin? Ya şekeri attı, kendisi de kayboldu. Nereye gitti acaba? Elif buralarda mısın? Burada da yok bu kız. Nereye gitti ya? Elif neredesin? Eyvah bundan kurtulmam gerekiyor hemen. Poyraz bunu görmeden hemen bunu atmam gerekiyor. Ağzını kapatalım şöyle. Bu sihirli galiba. Eyvah eyvah keşke bunu almasaydım. Neyse en iyisi ben bunu yanıma alayım. Başka çocuklar da yiyip kaybolmasın. Bunu çantama koyayım da gideyim Elif'i arayayım. Elif nereye gitti acaba ya? Of ya. Of ya hiçbir yerde bulamıyorum Elif'i. Nereye gitti bu kız ya? Nereye kayboldu acaba? Ağaçların üstüne mi çıktı? Ne yaptı bu? Ağaçtan gelen şekeri yedi ya. Elif neredesin? Of kimseler de yok ki. Ah Poyraz Ali ile Esra buradaymış. Esra Elif'i gördün mü?
Hayır.
Hiçbir yerde bulamıyorum. Sihirli bir şeker yedi kayboldu yine ya. Of ya hiçbir yerde bulamadım onu. Başka kime sorsam? Ah burada da Hira varmış.
Piu, piu.
Hira Elif'i gördün mü?
Nerede bilmiyorum.
Ya nasıl görmedin ya? Sihirli bir şeker yedi kayboldu ya.
Sanki Geçmişti ama.
Bir dakika. Orada. Elif. Buldum seni. Sen beni mi kandırıyorsun?
<laughs>
Sen nereye kayboldun? Kaç saattir seni arıyorum.
Buraya geldim. Arkadaşlarımla oynadım biraz.
Buraya nasıl geldin ya?
Ondan sonra obur cubur yedik.
Elif, bulduğun şeyleri yeme öyle bir daha, tamam mı? Bak gördün mü? Ağaçtan gelen şeker varmış da yok neymiş? Sihirli midir nedir ya? Bakın kızlar, size de göstereyim. Aç bakalım şu çantamı Hira. Bak şunun içerisinde ne var? Elif bunu yedi, bayıldı biliyor musun? Al bakalım şunu, tut bakalım. Ağaçtan gelen bir şekermiş. Elif tut bakalım.
Lapıt lapıt. Oo.
Nerede bu? Onun bir tane de topi topu vardı. O da nerede? Eyvah, kayboldu çantamın içinde. Bu ne ya? Benim çantamda böyle bir şeker yoktu. Bu doğran şeker mi oldu? Çantamdan nasıl çıktı böyle bir şey?
Sen de ye.
Kızlar bir saniye. Gerçekten bunda bir tuhaflık var.
Ye sen de, sen de ye.
Bu doğran bir şeker. Sen de mi yiyeceksin?
Evet, ver bana da, bana da.
Bak şimdi seni de yok edecek ama. Emin misin?
Ya ben, ben dokuz canlı kızım.
Eyvah eyvah. Dokuz canlı kızsın, aç bakalım. Eyvah eyvah, şimdi Hira da kaybolacak. Şu kadar yeterli. Tadı nasıl?
Berbat, midem bulanıyor.
Ben sana yeme demiştim. Eyvah, Hira da gitti. Kusmaya gitti. Eyvah, midesi bulandı. Tamam tamam, kusma Hira, tamam. İyi misin? İyi misin? İyi, Hira kaybolmadı. Onda sadece mide bulantısı yaptı. Bir de Esra'da mı denesek acaba? Esra, hadi bakalım bir de sen de deneyelim. Bakalım Esra kaybolacak mı? Esra aç bakalım. Bir tadına bak bakalım. Ay, bu çok kötü bir şey. Ağaçtan gelen bir sihirli şekermiş Esra.
Çok kötü değil mi?
Eyvah, Esra'nın da midesi bulanıyor. Esra kusmaya gidiyor. Esra gitme. Ay eyvah, bu kızlar kaçtı gitti. Bir saniye bekleyin beni. Ay kusuyorlar. Eyvah eyvah, midemi bulandırdılar ya. Şunlara bak ya. Ya niye Elif'i yok etti de sizi yok etmedi? E, aa bayıldı. Hira bayıldı eyvah. Demek ki bayıltıyormuş. Nasıl ya? Nereye kayboldunuz yine? Ya neredesiniz kızlar? Burada da yoklar ya. Poyraz Ali orada. Aa buradalar. Ya nasıl oradan buraya geldiniz bir anda? Niye ağlıyorsunuz? Ne oldu? Neden ağlıyorlar? Bir şey mi oldu? Eyvah, bunlar delirtti galiba. Bu şeker kızları delirtti. Şekeri kızlara atayım. Hepsi birden yok olsun. Ben de kurtulayım. Kızlar yakalayın. Bir, iki, üç. Kim tutarsa. Üç. İnanmıyorum, yine yok oldular. Şeker de gitti, kızlar da gitti. Nereye gittiler acaba ya? Bana ne ya? Nereye gittilerse gittiler. Şöyle bir bakayım. Ağacın üstüne çıkmışlar. Ağaç onları aldı. Ya ben vallahi kaçıyorum. Poyraz'ı da alıp eve gidiyorum. Burada daha fazla duramayacağım.